Hepinize gelen merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Bugün arkadaşlar extreme car dricing anneme sürmeyi öğreteceğim. Ah. Bak bu gaz böyle, bu fren, buna arka arka. Ama kendine buna fren yapabilirsin. Bir de buraya zaten sürebiliyorsun. Arkadaşlar çok güzel sürüyor şu ana kadar annem. Oo, güzel sürüyor ne ama evet.
Aman araziye vurdum lan. Aha çarptım.
Araziye gitsen de bir şey olmaz. İstiyorsan araba alayım mı sana? Ha? Ay, 2 bölümdür bu arabayı kullanıyorum arkadaşlar. Araba alayım mı başka? Ha? Bak şuna girebilirsin. Yavaş git oraya. Buraya girip kendine araba alalım.
Yavaş yapamıyorum ki. Çok hızlı gidiyor araba.
E işte ben sana ver, sana bir tane araba alalım. Şunu sana arkadaşlar.
Üf, suyun içine bastım.
Anneciğim ben hızlı gidiyorum.
Aa.
Ben yavaş diye bir şey yok. Gördün mü? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi anneme güzel beğendiği bir araba alacağım. O da sürecek. Bakalım hangi arabayı seçeceğiz. Buradan bak sona gelelim. İyice bak şuraya yavaş yavaş git, kendine araba seç. Bak arabaları. Twizy. Twizy arkadaşlar. Şimdi bu hızlı ama. Çok hızlı ama hızlı. Oo, çevirme çevirme çevirme. Evet arkadaşlar. Bir şey olmaz, arazi aracı zaten. Arazide çok hızlı gidiyor yolda da.
Ben böyle normalde araba sürsem var ya.
Her tarafa çarparsın.
Aa.
Baba zaten öğretecek. Sürecek. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aman gene aynı yere dönüp dönüp duruyorum ya.
Bak. Direksiyonu bırak, gaza bas, gaza bas. Bas gaza, bırakma. Ah, şimdi basabilirsin. Öyle çarpma. <laughs> Dönüyor, dönüyor. İçinden sürebiliyorsun istiyorsan şöyle.
Buna mı basacağım?
Biraz. Başka araba alayım mı? Ha? Ama kamera değiştirelim. Arabanın içine ettiğimiz için arabayı tamir edeceğim. Allah. Oy çavuş. Dağların yukarısına çıkmaya dersen direksiyonu yavaşça çevir. Böyle aniden çevirme. Yavaşça çevir. Yavaşça çevirince bak daha güzel oluyor. Daha hoş oluyor.
Ama hep dönüp dönüp duruyorum bak belli.
Bak şöyle yapacaksın o zaman bak. Direksiyonu bırakacaksın boş yolda. Böyle bak boş yoldasın mesela. Direksiyonu bırakacağım böyle. Yavaş yavaş böyle yapacağım bırakacağım yapacağım bırakacağım. Hı, arabanın içine yapacağım.
Böyle bir araba oldu arkadaşlar. Twizy'ye benziyor. Hiçbir fark yok. Sadece üstü falan açık. Ha bak.
Daha çıktım. Üf.
Allah! Direksiyonu çevirme çok. Çok çevirince olduğun yerde dönersin. Mesela bak yavaş yavaş çevirirsen her tarafa araba gider. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir aksiyon yaşıyoruz şu anda. Geri geri bas, geri geri diğerine bas, diğerine bas. Gazın yanındakine bas, ona bas. Bas ona, bas ona. Geri geri gidiyor. Tamam. Oyun güzel mi?
Gene gitti.
Oyun güzel mi anne?
Güzel de ben fazla beceremiyorum.
Versene. Bak arkadaşlar şimdi küçük olduğu için zaten araba görünmüyor. O yüzden anneme bir tane araba alacağım.
<laughs> Ha, benim hoşuma o araba gitti.
Bu mu? Daha güzel arabalar var anne şimdi. Sen görmüyorsun ki ama ben bunu istiyorum.
İyi, tamam.
Bak sana göstereyim bütün arabaları arkadaşlar. Anneme arabaları göstereceğim. O da beğendiğini alıp sürecek. Bak. İyicene bak. Hepsine bak sonra seç bir tanesi. Hangisini istiyorsan bir tanesini söyle. Hızlı arabalar da var.
Bak siyah araba da güzel.
Bu.
Ama diğer siyah.
Bu.
Hmm.
Tamam. Bu sana uçuracak şimdi var ya, sana uçuracak.
Üf, şöyle bir arabam olsa var ya. Üf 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 üf.
Evet arkadaşlar. Aksiyon yaşamaya başladık.
Başlıyoruz.
Evet. Şimdi bas bakayım ben seni göreceğim. Bu arabanın hızına bak.
Üf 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 üf.
Allah! Uy ağaca nasıl çarpmadı?
Üf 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 üf.
Takla attı.
Ben hiçbir yerde durmuyorum ki baksana.
İşte.
Yolda hiç yürütemedim bu arabayı ha.
Yola git. Bak ver bana.
Hı. <laughs>
Gaza şöyle basabilirsin bak. Bırak bas, bırak bas, bırak bas. Sonra bak yola geldiğin zaman yavaş git. Şöyle bak.
Ya görüyorsunuz Mehmetcan nasıl güzel oynuyor, bakın görüyorsunuz değil mi? Ben yapamıyorum, beceremiyorum bir türlü.
Ama çok güzel yani 10 üzerinden 8 veriyorum. Hocam az yoldan da gitmiyor. Dağlara falan çık dağ.
Üf, çarptım vallahi.
Adam da sana var ya, adamların gözü kör ha. Bir şey olmaz. Hiç sıkıntı yok. Süreriz. İstiyorsan sana buradan çıkıp yola gireyim mi? Sadece yol orası. Gireyim mi? Ver bana. Sana gireyim oraya. Arkadaşlar annem dağda süremediği için yani sürüyor da dağda çok dağ taş var.
Doğru konuşalım ama vallahi hiç beceremedim ya.
Bak şimdi yol. Sadece yol böyle. Evler falan var yanında. Oraya sana getiriyorum.
Giderim evlere çarparım şimdi de.
Şu an bak kocaman yok. Bas. Bas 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 bas. Bas bas bas. Bırakma. Ya bak burası da garaj. Bak çarp onlara, çarp onlara. Çarp onlara bak. Ha, ambulansı çarp git. Git çarp ona. Çarp döndür. Tamam bir şey olmaz. Yok. Oha.
Hı.
10 üzerinden 9'a geliyor.
Hı.
Az kaldı. Falan ya. Gaza bak. Ben sana her gün böyle sürsem çok güzel olursun. Aa dedim evlere çarpacağım diye çarptım. Arabayı tamir et. O tamir şeyi var, ona bas. Tamir şeyi var. Anne seni uçak pistine götüreyim mi? Ha? Böyle kocaman uçaklarla falan yarış yapabiliyorsun. Götüreyim mi? Ha?
Ya.
Ha?
Araba geri geri gidiyor lan. Bak gene gelip çarptı bak.
Geri gel bas. Çevir direksiyonu. Tamam. Oo, driftlere başlıyoruz yavaş yavaş arkadaşlar.
Hı.
Arabalar gözükmüyor. Oo vallahi. Dünyanın en büyük evi. Allah. Başka araba alayım mı? Dağ arabası böyle dağ versiyonu çok güzel. Tam senin istediğin var ya, orta basıyor yani. Çok hızlı da değil, çok yavaş da değil.
Bu araba da çok kayıyor kayıyor.
Geç şu garaja.
Geçen şu garaja.
Geri geri. Evet arkadaşlar. Çevir çevir çevir, tam bırak bırak direksiyonu bırak.
Annem arabayı sürmeyi bilmiyor. <laughs>
Direksiyonu bırak sakın ya.
<laughs>
Oha!
Yine girdim.
<laughs> Araba girmiyor ki. Geri geri çek. Oo, araba gitmiyor mu? Hadi bakayım. Araba sıkıştı mı? <laughs> Sıkıştıysa çok kötü olur.
Ben çıkamıyorum ki.
Ben senden şikayet ediyorum. Yoksa bize para keserler. Para keserler bize.
Parayı alırlar.
Allah. Evet arkadaşlar gitme gitme dur. Gitme. Daha sırada acıyor. Sana
Ya ben oyun oynamak istemiyorum.
isteyeceğim. Bu challenge mı?
Ben oyun oynamak istemiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi anneme bir tane çok hızlı da değil çok yavaş da değil bir araba alacağım. Burada. Ay bu değil, bu değil. Ay.
Beceremiyorum, beceremiyorum.
Ya anne becereceksin diye bir şey yok. Sadece ya gitme, kaçıyor ya.
Ben oyna.
Bak evet bakalım Bünyamin nasıl oynayacak. Annem gitti. Sana şimdi bir tane hızlı araba aldım.
Bakalım arkadaşlar Bünyamin nasıl sürecek? Yolda gidebilecek mi falan filan. Oyunumuz başladı. Bünyamin sürüyor arkadaşlar şu anda. Oo valla. Yani benden bile güzel sürüyor arkadaşlar. Normal sürüyor. Öyle yoldan falan çıkabilirsin, izin vermiyor. Gerçek sürüsünü de İrem'in tabletinde oynarken de sürebilirsin. Öyle oynuyor. Oo 300, 400, 500. Allah Allah derin gel Osman. Garaja mı çarptın? Sen araba alamıyorsun. Bas gaza. Uçak. Uçak uçak. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Şaka yaptım. Ha benim kardeşim sürecek ya. Benim kardeşim sürecek ya.
Şimdi bana yeni araba alıyoruz.
Seç kendini arkadaşlar.
Hızlı bir araba alacağım.
Şimdi Bünyamin kendi araba seçiyor. Hızlı olsun, yavaş olsun, orta olsun, hiç sıkıntı yok. İstediğini seçebilirsin.
Değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu. Önce oynadığımız arabayı arıyorum.
Ne oluyor?
Önce oynadığımız araba.
Lamborghini. Arkadaşlar bakalım Bünyamin. Kapı nerede? Kapı nerede? Yok, Lamborghini nerede? Sen
En sevdiği yere giriyorum arkadaşlar abimin. Lan dursana. Arabanın yerine girdim. Ay geliyorum, yoldan çekilin. Ya ben üstünde uçuyorum ya. Çekilin yoldan. Bünyamin Toptaş geliyor. Oha! Nasıl nereye düştü? Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. 100.000 abone olun lütfen bu videoya.
100.000 abone demek. Arkadaşlar samimice söylüyorum. Her like 1 TL.
Ben geliyorum ona. Çekilmiyor da.
Ölme Allah. Arkadaşlar sıra bende, şimdi ben oynayacağım. Lambo'yla devam edeceğiz. Aslında şey daha hızlıymış bundan ya. Allah! Bugatti Veyron. Bakın bakın, oh, direklerim nasıl oluyor.
Bugatti Veyron mu yoksa Lamborghini mi?
Bugatti Veyron.
Bakalım.
Bugatti Veyron daha hızlı.
Arkadaşlar Lamborghini. Bak Bugatti'den bir tane istiyorsanız videomuza abone olup like atmayı istiyorum. Abone olun.
Arkadaşlar bu videoya 20.000 abone gelirse yenisini çekeceğiz inşallah anneme. Ama yani annem kaçtı gitti.
İnşallah.
Ama ikinci bölümünü çekeceğim yani.
Nasıl uçuyor?
Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun, ben geliyorum.